Çok yani en başta çok büyük şok oldum açıkçası. Zaten hepimiz herhalde konuşamıyorum bile. Herhalde biraz zamanla, yani gün saat geçtikçe algıladık olayın büyüklüğünü ve birebir insan hikayeleriyle karşılaşmak hepimizi daha da üzdü. O çaresizlik, insanların çaresizliği, ailelerini kaybedenler, çocuklarını kaybedenler, anne babasını kaybedenler, bulamayanlar. Hepimiz elimizden geleni yapıyoruz. Çok büyük bir acı, çok korkunç bir acı. Ülkemizin tarihi için çok çok hepimizin dersler çıkarması gereken, yani hem önlem almak için hem hayatımızın, sağlığımızın kıymetini bilmek için. Umarım bir daha yaşamayız böyle bir şey. Bu ülkemizin gerçekten tarihi için son kötü şey olur umarım.